Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Alo Kayın Ağacı Mı metninin etkinliklerini birlikte yapacağız sevgili öğrencilerim. Evet, metne hazırlık sorularımız var. Birincisi, hayvanlar birbirleriyle nasıl iletişim kuruyorlar? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Hayvanlar birbiriyle iletişim kurmak için birçok farklı yöntem kullanırlar. Bu yöntemler arasında sesli ve sessiz iletişim, görsel işaretler, koku, kimyasallar ve dokunsal yollar yol alır. Örneğin yunuslar yüzgeçlerini sert bir şekilde suya vurarak sesli olmayan ani tepkilerle iletişim kurabilirler. Bazı hayvanlar ise görsel işaretler kullanarak birbirleriyle bağlantı kurarlar. Örneğin kuşlar ötüşleriyle veya sincaplar çığlık atarak iletişim kurarlar diye yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bu genel ağdan alınmış bir bilgi sevgili öğrencilerim. İkinci soru, bitkiler kendi arasında iletişim kuruyor mudur? Düşüncelerinizi paylaşın diye söylüyor. Bence kuruyordur diye yazın. Çünkü aldıkları besinler, hava, oksijen bunlar hep bir düzen içerisinde çünkü. Hiçbir aksama yok değil mi? Üzerine konan hayvanlar ve doğa olayları bunların hepsi tesadüf olamaz. Muhakkak bir düzen, bir iletişim kendi aralarında vardır diye eklersiniz. Metnimizi okuyalım sevgili öğrencilerim. Faydaları saymakla bitmeyen ağaçların birbirleriyle güçlü bir iletişim kurduklarını biliyor muydunuz? Ağaçların dili olmadığına göre sizce bunu neyle yapıyorlar? Dallarıyla mı, yapraklarıyla mı yoksa meyveleriyle mi? Aslında hiçbiriyle değil. Ağaçlar iletişim kurmak için köklerini kullanıyor. Peki kulağımızı toprağa dayasak aşağıda neler konuşulduğunu duyup anlayabilir miyiz acaba? İşte bilim insanları tam da bunu merak edip farklı deneyler yapmışlar. Dışarıdan baktığımız ağaçlar birbirinden bağımsız ve ayrı gibi gözüküyor. Ancak toprak altındaki bitki kökleri arasında sandığımızdan daha derin ilişkiler var. Ormana gittiğimizde ağaç diplerinde irili ufaklı mantarlar gözümüze çarpar. Fotosentez yapmadığını bildiğimiz bu mantarlar önemsiz gibi görünse de yer altında yüzlerce metrelik bir iletişim ağı kurmuşlardır. Bunu bir internet ağına da benzetebiliriz. Ağaçlar ve bitkiler bu mantar ağını kullanarak birbirlerine ihtiyaçlarını bildirir. Elbette gelirken marketten sakızlı ekmek al demezler. Böyle bir ihtiyaçtan bahsetmiyorum. Nasıl mı? Mesela şöyle, ağaçlar ışığı çok sever. Ancak bazı ağaçlar gölgede kaldığı için yeterince ışık alamaz. Bu durumda ağdaki yetişkin anaç ağaçlar gölgede kalan ağaçlara ve fidelere ihtiyacı olan besini mantar ağı yoluyla gönderir. Her anaç ağaç çevresindeki birkaç yavru ağacı bu şekilde besleyerek onların hayatta kalma şansını da artırır. Ağaçlar bu ağlar üzerinden birbirleriyle karbon alışverişi de yaparlar. Nasıl ki komşu komşunun külüne muhtaçsa ağaç da ağacın karbonuna muhtaçtır. Öyle ki bir fide stres veya tehlike altında ise diğer bitkiler ona daha fazla karbon göndererek destek olur. Bazı ağaçlar çeşitli nedenlerle hastalanır, hatta ölebilir. Böyle bir durumdaki ağacın mantar ağına aktardığı kaynaklar da boşa gitmez ve daha sağlıklı komşular tarafından kullanılır.
Ağaçlar arasındaki haberleşme ve işbirliği bununla da sınırlı değil elbette. Eğer bir bitki saldırıya uğrarsa diğer ağaçlara da sinyaller göndererek onları ikaz eder. Bu uyarıya bir çeşit kırmızı alarm da diyebiliriz. Ağaçların hem kendilerini hem de topluluktaki her bir ağacı hayatta tutma çabası ağaçlar arasında mükemmel bir dayanışma olduğunu bizlere gösteriyor. Eminim siz de ormana gittiğinizde ya da çevrenizdeki ağaçlara baktığınızda bu anlamlı dayanışmaya şahit olacaksınız. Evet, bir düzen var değil mi zaten aralarında? Birinci etkinliğimiz, metinde geçen kelimelerin ve kelime grubunun anlamını tahmin ediniz. Tahminlerinizi Türkçe sözlükten kontrol ediniz. Kelimeleri ve kelime grubunu cümle içerisinde kullanınız diye söylüyor. Tahmin edelim. Sinyal deyince ne olabilir? Evet, haber, haberleşme, ileti olabilir yazabilirsiniz. Karbon, bu da bir element türüdür sevgili öğrencilerim. Ayrıntısını az sonra yazacağız. İkaz etmek de uyarmak yazabilirsiniz. Sözlük anlamlarını buraya yazdım. Sinyal bir şey bildirmek için verilen işaret. Cümlemizde bilgisayar şarjının azaldığını sinyal veriyordu diye yazabilirsiniz. Karbon varlıkların aslını oluşturan ve yandıktan sonra kömür durumuna geçen element. Cümlemizde dünyadaki karbon salınımı çok artmış yazabilirsiniz. İkaz etmekte uyarmak, dikkat çekmek. Cümlemiz notları düşen arkadaşımı babası ikaz etti diyebilirsiniz. Evet, şimdi metinle ilgili sorular var. 1. Ağaçlar iletişim kurmak için neyi kullanmaktadır? Ağaçlar iletişim kurmak için neydi sevgili öğrencilerim? Köklerini kullanmaktadırlar. 2. Ağaçlar arasındaki iletişim ağı hangi canlılar tarafından kurulmuş? Evet, neydi? Mantarlar tarafından kuruluyordu değil mi? Yerin altındaki değil mi? Bir fide tehlike altındayken diğer ağaçlar ne yapmaktadır? Tehlike altındaki fideye daha fazla karbon göndererek destek olmaktadırlar. 4. Bir bitki saldırıya uğradığında ne yapmaktadırlar? Evet, diğer ağaçlara sinyal göndererek onları ikaz etmektedirler. Evet, metnimizin konusu ve ana fikrimiz var. Konumuz sevgili öğrencilerim, ağaçların birbirleriyle iletişim kurdukları ve haberleştikleri şeklinde yazabilirsiniz. Veya başka ne yazabilirsiniz konuya? Evet, ağaçlar arasındaki haberleşme ağı gibi basit bir şekilde yazabilirsiniz. Ana fikrimizde tüm canlıların birbirleriyle iletişim halinde oldukları, bu yazılabilir veya ağaçlar da tüm canlılar gibi birbirleriyle iletişim halindedir diye de yazabilirsiniz. Evet, metne sizler de iki farklı başlık yazın demiş. Evet, ağaçların haber ağları yazabilirdim ben veya canlıların haberleşmesi, ağaçların kendi arasındaki konuşmalarını andıracak buraya iki kelimelik başka bir başlıkta yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Veya canlıların haberleşmesi yerine bitkilerin haberleşmesi gibi de söyleyebilirsiniz. Evet, okuduğunuz metni ana hatlarıyla anlatınız demiş. Ağaçlar da birbirleriyle haberleşmektedir ve bu haberleşme için köklerini kullanırlar.
Ağaçlar ve bitkiler haberleşirken mantarlardan yararlanırlar. Gölgede kaldığı için yeterince ışık alamayan ağaçlara anaç ağaçlar ihtiyacı olan besini mantarlar aracılığıyla gönderirler. Ölen bir mantar ağacının mantar ağına gönderdiği kaynaklar boşa gitmez. Daha sağlıklı komşular tarafından kullanılır. Bir bitki saldırıya uğradığında diğer bitkilere sinyal göndererek onları uyarır. Bu da onlar arasındaki dayanışmayı gösterir yazabilirsiniz. Burada sevgili öğrencilerim kırmızı alarmla ilgili acil 112 acil çağrı merkezi var. Burada aranabilecek merkez ve ulaşılacak kişiler var. Bunları siz de kimlere ulaşmak istiyorsanız yazın diye söylemiş. Bunu tek tek yazamam ben sizler için. Örnek yazdım mesela Aydın Özdemir babam. Sizin babanızın adı neyse yazın. Parantez içerisinde babanızı yazın. Karşıya da babanızın telefon numarasını. Aynı şekilde annenizin ismi parantez içerisinde annem. Karşısına telefonunu yazın. Buraya abiniz, ablanız varsa bunun ismini yazın. Parantez içinde abinizin, ablanızın ismini yazın. Karşıya telefon numarası. Buraya anneanneniz, babaanneniz, dedeniz sağsa parantez içerisinde dede, anneanne diye yazıp karşıya da cep telefonunu yazabilirsiniz. Yine burada kısa bir bilgi var. Zürafalar ses telleri olmadığı için gözlerini kullanarak insanların duyamayacağı bir şekilde homurdanarak ve ıslık çalarak birbirleriyle iletişim kurarlar. Siz de örnek verilen konulardan birini seçerek sınıf arkadaşlarınıza beden dilinizi, jest ve mimiklerinizi kullanarak iletişim kurmaya çalışınız diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Şimdi yani konuşmadan mı demek istemiş bakalım tekrar. Evet, beden dilinizi, jest ve mimiklerinizi kullanarak evet. Şimdi buraya ben ne yazdım? Sıra arkadaşıma gülümser, merhaba derim. Eğer öğretmeniniz tamamen hiç konuşmadan diye ikaz ederse bakın şu konuşmaları çıkartabilirsiniz. Ama insanların kendi arasında hiç konuşmadan iletişim kurmasına gerek yok. Buradaki kısımları öğretmeninizin yönlendirmesine göre yapabilirsiniz. Mesela arkadaşınıza sadece gülümseyebilirsiniz. Öğretmeniniz hiç konuşmayın diye söylerse mesela burada birlikte oyun oynamak istediğinizi söyleyeceksiniz. Bakın bu söylemi hiç konuşmadan yapabilirsiniz. Mesela ben bunu seçtim. Ama burada önemli olan jest mimiklerden kastı şu. Sıra arkadaşınıza gülümseyeceksiniz. Sonra merhaba diyeceksiniz. Yani jest mimik burada bu. Sonra günün nasıl geçti, enerjik görünüyorsun gibi ifadelerle motivasyonunu yükseltiyorsunuz. Arkadaşımın omzuna elini koyma gibi sıcaklık ifade eden davranışlar yaparım. Bakın buradaki önemli olan bu. Gülümsemek çok önemli. Pozitif enerji, elini sırtına koyma, sıvazlama olabilir, elini omzuna koyma olabilir. Bu ifadeyi nedir? Bu bir iletişim aracıdır. Sonra arkadaşıma kendinizle ilgili bilgi veriyorsunuz. Babamın yeni top aldığını söylerim. İsterse birlikte oynayabileceğimi söylerim. Bakın aşama aşama bu şekilde onunla oyun oynamak istediğinizi jest ve mimiklerinizle sağlayabilirsiniz.
Evet, kişiler kestane ağacı, mantar ve kayın ağacı. Olay kestane ağacının rahatsızlanması ve mantar ile kayın ağacının ona yardım etmesiyle ilgili bir tiyatro metni yazın demiş. Basit bir şey hazırladım sizler için. Mantar bakın kayın kardeş nasılsın, iyi misin diye sorabilir. Kayın ağacı da iyiyim mantar kardeş sen nasılsın? Bunları böyle konuşabilir iki arkadaş. Mantar iyiyim mantar kardeş, kestane ağacından haberin var mı? Hiç görünmüyor bu sıralar. Kayın ağacı da evet haberim var. Onun bölgesindeki ağaçları kesiyorlarmış. Bayağı stresli. Hiç kimseyle konuşmak istemiyor. Enerjisi düşük biraz. Mantar aa ne yapabiliriz acaba? Üzüldüm diyebilir. Kayın ağacı da o şimdi çok gergindir. Sen ona kendi aramızda topladığımız karbonları götür. Biraz rahatlasın. Bizden de selam söyle diyebilirsiniz. Mantar da doğru söylüyorsun. Dostlar böyle günler için vardır. Hemen gidip ulaştırayım der. Evet, bir saat sonra dersiniz. Zaman geçer veya 20-30 dakika yazarsınız. Mantar kestane kardeş bak sana neler getirdim. Herkes seni çok özledi. Tüm ağaç kardeşlerin selam var dersiniz. Kestane ağacı da çok naziksiniz. Ben de sizi özledim. Teşekkür ederim der. Mantar da hadi afiyet olsun. Hoşça kal deyip ne yapabilirsiniz? Tiyatromuzu bitirebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Yani sonraki metnimize inşallah devam edelim. Eğer o metinlere geçtiyseniz lütfen yorumlarda buluşalım. İstediğiniz sayfaları yazın. 145-146'ya geçtiyseniz onları da hazırlamaya çalışalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.